Lütfen hangi dağda kurtulursa orada kal
Başa sarsana ya.
Ama skill videosu atmışsın dostum.
istemem.
Başa başa sar başa başa.
Ha siktir.
Real Madrid'e çocukluktan aşıktı. Forması kanserden kaybettiği annesinin mirasıydı.
Allah Allah.
Hayallerinin yoluna onun için çıktı. Veda vakti geldiğinde Madrid, telefonları tıpkı Ramos olduğu gibi Asensio'nun da yüzüne kapattı.
Sade boklu değneğim ve ben dokunma lütfen. Hangi dağda kurtulursa orada kal lan istemem. Şimdi bana bir çare bulla yazmayıp neden? Söyle muhterem mi sen bilirsin hakikaten.
Amına koyayım.
Derdi nerede bağladın da gelemedin yeter. Düğümü kayra beş satır sonunda nah çözer. Bence Romene T V'de selam eden farazi. Akşamın sonunda semple okşamış gibi. Ben de yaşadım bu beat'e bolca sayfamız var. Aklımın duvarlarında maalesef ki çınlayan nefes yatar. Aklımın duvarlarında bu arabadan havaya da var. Her bir yan gri. Şimdi neyleyim duvar dibinde. İlyas Salman etkisindeyim. Nedense pek gücenmedim de duvara minnet ettim.
O ne ya?
Orada ağza dar gelen bir bok yedim. Sorma gitsin.
Bu futbol değil, bu insanlık videosu.
Intro gibi yapmış bunu.
Kusura bakma.
Sıcak bir
Kim selamet. Hiç mühim değil ve siktir et.
Futbolu değil, insanlığı alalım buradan. Alisa G bizi doksan dört kişiyle hostlamış.
takvim yapraklarını yirmi yıl öncesine çevirelim.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sıcak bir Mallorca sabahı. Futbol tutkunu Hollandalı anne Maria, İspanyol eşi Gilberto ve Van Basten'den etkilenerek adını koydukları oğulları Marco Asensio. Erken
Nasıl Van Basten'le Marco Asensio'nun ne anlam şeyi var onu anlayamadım da neyse.
Oradan nasıl çıkarmışlar ya bunu? <chuckles>
yaşta akademiye başlayan dokuz yaşındaki çocuklarıyla Balear Adaları'ndaki yoksul hayatlarından Marco'nun yetenekleriyle kurtulma hayalleriyle Mallorca sahillerinde yürüyorlar.
Ha, Marco Van Basten. Çok özür dilerim.
Gelecek hakkında konuşurken karşılarına bir tekne çıkıyor. Teknenin üzerindeki adamı Mario çok iyi tanıyor. Florentino Perez. Real Madrid taraftarı anne önce tekne önünde Marco'nun fotoğrafını çekiyor, sonra da Perez'e yönelerek gelecek hakkında bir tahminde bulunuyor.
Has siktir lan.
Oğlum bir gün Real Madrid'de oynayacak.
Oğlum böyle şeylere ben inanırım ha.
Marco'nun hayatı tam olarak o cümleden sonra şekillenmeye başladı. Tabii kolay olmayacaktı. Şeylerle mücadele etmeye erkenden başladı. Gelişim sorunları, ayak bileğinde ve dizinde bitmek bilmeyen sancılar. Aile hastane masraflarını karşılayamadı. Tıbbi desteği evde aldı. Neyse ki ergenlik döneminde işler yoluna girdi. Boyu uzadı, güçlendi, acıları da yavaş yavaş dindi.
Kısmetse olur Serdar'a benziyor, doğru. Da konuyla alakası yok.
on yaşına kadar yerel takımlardan Playas de Calvia'da forma giydi. Daha o günlerden kendisini gösterdi. Espanyol'da istiyordu ama bölgenin en büyük takımı Mallorca altyapısına gitti. on beş yaş. Hayatının en büyük darbesini çok küçükken aldı. Basamakları annesinin kurduğu hayal için tırmanırken Maria kansere yakalandı. Altyapı günlerinde kenarda ona ilk tezahüratları yapan, yürüdüğü yolda ona inanç aşılayan, büyüme sorunları yaşarken onunla en çok ilgilenen annesi tedaviye sonuç vermedi. En büyük destekçisini, annesini on beşinde kaybetti. Burada iki seçenek var. Birlikte kurdukları hayallerin tuz buz olması ya da o hayalleri kendisini bir yerden izlediğine inandığı annesi için yaşaması. Annesinin Mallorca sahillerinde Florentino Perez'e seslendiği anı düşündü. Antrenmanlara her gidişinde çantasına annesinin inancını da aldı. on yedi yaşında La Liga ikide Mallorca formasını giymeye başladı. yirmi maça çıktı. İlk golünü Tenerife'ye, ilk asistini Real Madrid'e karşı yaptı. İkinci sezonunda ilk on birin gedikli isimleri arasındaydı. Neredeyse her maç doksan dakika sahadaydı. İspanya U yirmi bir formasıyla o yıl üç gol attı. İstatistikler artınca en üst seviye için artık hazırdı. on dokuz yaş, La Liga ikide tozu dumana katan Asensio için en üst seviyeden avcılar kapıdaydı. Beklenen an geldi çattı. iki bin on beş yazında bir telefon. Ahizenin ucundaki kişi bir futbol yöneticisi ya da teknik direktör değil. İspanyol tenis efsanesi Rafael Nadal.
Allah Allah.
Fanatik Real Madrid taraftarı Nadal. Aramayı Florentino Perez adına yaptı. Mallorca'da sportif direktörlük yapan amcasını araya sokup Asensio'yu hayallerine çağırdı. Florentino Perez'le ilk pozunu verdiğinde yalnızca dokuz yaşındaydı. Aradan geçen on yıl çok şey kattı, çok şey de aldı. yirmi numaralı formayı almadan önce annesini hatırladı. Yaptığı konuşmayı dinleyenler arasında babası ve abisi vardı. Annesine gösteremese de imzayı onun hayaliyle attı.
Por último, me gustaría agradecer a, a mi padre, a mi hermano, a Horacio y a mi
Oğlum acayip etkiledi lan beni.
madre, que sé que desde arriba siempre están apoyando.
Perez'e baksana ne kadar uyuz oldum şu Perez'e. İnsan bir sarılmaz mı abi şurada ya?
Yok ki onlarda öyle duygular yok ki. Bir elini atıver, omzuna elini at bari ya.
Bonservisi için üç nokta dokuz milyon euro ödeme yapıldı. Direkt bir yıllığına Espanyol'a kiralandı. otuz yedi maçta dört gol, on beş asistle La Liga'ya uyum sağladı. Yuvaya bu kez oynamaya hazır şekilde tekrar adım attı. Ayağının tozuyla ilk maç UEFA Süper Kupası. Rakip Sevilla, dakika yirmi bir. Kaleyi cepheden gören noktadan nokta atışı bir vuruş çıkardı.
Gole bak öf.
Sol doksandan topu ağlara yolladı. Gol sevincini takıma o yaz otuz milyon euro bonservisle katılan Morata ile yaşadı.
Harikulade bir gol izliyoruz Süper Kupa maçında. Süper bir gol Asensio'dan.
Real Madrid uzatmalara giden maçı üç ikilik skorla kazandı. yirmi yaşındaydı. Daha ilk maçtan kendisine inandırdı. İlk sezonunda otuz sekiz maçta on gol dört asist oynadı. Zidane teknik direktörlüğünde ilk iki yılda iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı. iki bin on yedi on sekizde elli üç maçta on bir gol altı asist yaptı. Hem de daha yirmi bir yaşındaydı. Etkili şutlarıyla taraftar nezdinde kredisi vardı. Zidane onun sol ayağını Messi ile kıyaslardı.
Helal lan Zidane. Çok severim Zidane'ı.
Annesi kalbinde, aklında, anneannesi hep yanındaydı. Sık sık onu tesislerde ağırladı. Anneannesi de yakasındaki Real Madrid rozetiyle torununu hiçbir zaman yalnız bırakmadı.
Bu adam Beşiktaş'a gol atarsa anasına sövmek yok abi.
İştahla yürüdüğü yolun hemen hemen başındaydı. iki bin on dokuz
Biz zaten sövmüyoruz dostum, öyle rakip şey yapmıyoruz biz.
Yani gazla mazla olur tepki olmamalı.
Bizim tribün yani tribünler kendi takımına sövmekten rakibe sıra gelmiyor bize şu, şu aralar. <laughs> Oğlum siz bu adamın o zaman hayallerini çalmışsınız lan Fenerbahçe. Bunu geri gönderseniz oğlum. Nuri.
Sonra de devamında işte sakatlanıyor.
iki bin
Acayip çapraz kopuyor.
He.
yirmi sezonu için istek ve arzu yine aynıydı. Arsenal'da oynanan sıradan bir hazırlık maçına çıktı. iki iki devam eden karşılaşmanın altmış ikinci dakikasında Aubameyang'la mücadele ederken acı içinde yerde kaldı. Ayağa kalkamadı, hastaneye kaldırıldı. Real Madrid yapılan açıklamayla çapraz bağlarının koptuğunu doğruladı.
Eyvah.
Bir şeyler inşa etmeye henüz yeni başlamışken futboldan ilk, hayattan ikinci darbeyi aldı. iki yüz elli gün, sekiz buçuk ay sahalardan uzak kaldı.
Oo.
Bambaşka bir yere gidebilecek kariyerinin ilk çatırdamalarıydı.
Karaeski hoş geldin.
Sol ayağı mı çapraz bağ kopmuş lan Nuri?
Aha.
Ulan zorlama, yine kopartacaksın.
Sezonun neredeyse tamamını sakatlıkla kaçırdı. Lige Valencia maçında bir gol bir asistle hızlı bir dönüş yaptı. Ancak oyununda da içinde de bir şeyler artık farklıydı.
Yapma.
İçinde tarif edemediği bir korku vardı. Akan oyunda bile ölü yaprak vurabilen, kimilerine göre Ballon d'Or kazanacağı düşünülen Asensio'nun yerini tedirgin bir adam aldı. Takımdan ayrılana kadar üç sene boyunca kırk maçın altına hiç düşmedi ancak artık yedekti. Maç başı dakikaları hep aşağı doğru seyretti. iki bin yirmi yirmi birde elli dört, iki bin yirmi bir yirmi ikide elli, iki bin yirmi iki yirmi üçte otuz dokuz dakika maç başına ortalamalarla oynadı. Ancelotti onu daha çok rotasyonda kullandı. Asensio'nun içinde ise aidiyet hissettiği günlere dönmek için yanan bir ateş vardı. Sözleşmenin sonunda yol ikiye ayrıldı. Ya durup yedek kulübesinde oturacak ya da ayrılacaktı.
Ya da Fenerbahçe.
Üstelik kalırsa rahat ettiği merkezde değil, Ancelotti'nin ona açtığı tek alan olan kanatta oynayacaktı. Aslında çok büyük isteği yoktu.
He, daha var.
Evinde önemli hissedilmek istiyordu. Florentino Perez, oğlum dediği Ramos'un, Cristiano Ronaldo'nun bile gözünün yaşına bakmamıştı. Asensio'ya yedek ağırlıklı bir plan ve rotasyon oyuncusu rakamlarıyla kısa bir sözleşme sundu. Asensio ise görüşme taleplerine karşı kapalı kapılar ve telefonlar buldu.
Allah Allah.
Real Madrid annesinin hayaliydi. Ama değerli olmadığı yerde daha fazla bekleyemezdi. Sıradaki durak Fransa, başkent Paris. Bedelsiz şekilde Paris Saint-Germain'e imza attı. yirmi sekiz yaşındaydı ve sakatlığından kalan korkuları atmak, yeniden doğmak için hala zaman vardı. otuz bir maçta beş gol attı, yedi asist yaptı. Fransa'da şampiyonluk yaşadı. Yine de umduğunu bulamadı. Onun aradığı sıcaklık kupalardan ve başarılardan fazlasıydı.
Fenerbahçe mi?
Luis Enrique'nin ofansa meyilli
<laughs> Dur bir tane daha var.
He, bir tane daha mı var?
futbolu hayata dönmesi için işe yaramadı. Özellikle iki bin yirmi üç yirmi dört Şampiyonlar Ligi çeyrek final Barcelona eşleşmesinde bir kırılım yaşandı. İlk maçta üç iki yenilen Paris Saint-Germain'de Asensio kırk altıda oyundan alındı. dört bir kazanılan rövanşta sadece on üç dakika sahada kaldı. Bu sezon on altı maça çıktı. Ara transfer döneminde bir ayrılık kararı daha aldı.
Aha, Fenerbahçe.
İspanyol kaynaklara göre aklında yedi yılını verdiği yuvası Real Madrid vardı. Adı Galatasaray'la da anıldı.
Aa.
Ancak yeni imzayı Premier Lig'de Aston Villa'ya attı.
Aklım gitti, Trabzonspor zannettim.
Yarım sezonluk kiralık bir anlaşma. Sahneye ilk kez üçüncü maçında Chelsea karşısında çıktı. bir sıfır yenik duruma düşülen maçta iki golle geri dönüş yaşattı. üç sıfırlık Brighton galibiyetinde ise bir gol bir asist oynadı. Yarım sezona geri dönüş için ümit veren rakamlar sığdırdı.
Fena bir adam aldık ya.
on sekiz maçta sekiz gol attı. Madrid'e imza attığında on dokuz yaşındaydı. Ancak Asensio Real Madrid'e annesinin kurduğu hayalden beri aşıktı. Aston Villa'da gollerinden sonra tanıdık bir gol sevinci yaptı. Sergio Ramos'un Monterrey'de yaptığının neredeyse kopyası. Aslında bir kutlama değil, İspanya'ya bir mesajdı.
Aa.
Zaten gollerini genelde çocukken kaybettiği annesine ithafen gökyüzüne bakarak kutlardı. Ama bu seferki farklıydı. Çünkü o da tıpkı Ramos gibi görmezden gelinen bir adamdı. Madrid için yedi yıl boyunca döktüğü teri hatırlattı. Yuvasını aradı ama kimse bakmadı.
Bu kadar.
Sonra Fenerbahçe mi?
Sonra Fener. Bir gurme bilgi daha var. Videoda yok.
He.
Bir de Dua, Dua Lipa işi var.
Ne o? Dua Lipa işi ne?
O kadar diyeyim, sen anla. Dua Lipa var bir de.
Ee.
Takılmışlar mı? Ney?
Var bir şeyler bir şeyler dönmüş.
Öyle mi?
Tabii.
Dua Lipa ile sevgili mi?
Bir ara.
He.
Bir şarkısının sözünü buna yazmış da unuttum şimdi onu.